Herkes hazır ve ne yapacağını biliyor değil mi? Sorusu olan var mı?
Kandemir abi şunları kulağında olduğundan emin ol. Düşerse biteriz biliyorsun.
Abi biz arabadayız, dinlemedeyiz.
Yaren Karlos. Bu da size emanet. Aman bayılır bayılır.
Tamam tamam. Bahadır bizde.
Şey Bahadır, ben böyle tutuyorum değil mi abi?
Hadi Derya, Ferdi. Hadi.
Abi şeytanınız bol olsun.
Şu rulet masasındaki kadını görüyor musunuz? Meltem cin aşırlı. Adamı suya götürür, susuz getirir. Sorularını geçiştirin.
Baksana nasıl kesiyor ortalığı.
Seni kıskanabilir, sakinliğini koru. Meltemciğim.
Hoş geldiniz.
Meltem Hanım, Derya.
Memnun oldum Çiçim. Ben de.
Sağ kolum Ferdi.
Sen senden daha yakışıklı dolaşmazdın. Şaşırdım.
E, gençlerin önünü açmak lazım. Ferdi'yi kasaya yönlendirir misin?
Tabii.
Bol şans. Bol şans.
Bunlar onlar mı? Girdiler, vallahi girdiler.
Abi çok heyecanlı. Keşke biz de girseydik ya.
Ya ben Mehmet Ali diye bir arkadaşım var. Bizi Kıbrıs'a, Vegas'a her yere götürür ama şimdi burada durmamız lazım. Tamam mı tatlım?
Kandemir abi Derya'ya söyler misin abi? Bir kıl sağ alsın telefonu ya, bir kıl.
Bir tık sağa.
Tamam böyle iyi.
Tamam.
Bol şans. Umarım beni batırmazsın.
Heh. Bahisler açılıyor.
Vallahi büyük heyecan ya.
Bahisler açılıyor.
Ne diyorsun? Bence kırmızı.
Hayır, sadece rakam oynayalım.
Kaç geliyor, kaç geliyor?
Bir dakika abi, bir dakika. yirmi dokuz, on sekiz, on iki abi, on iki.
Bahisler kapanıyor.
Of be yavrum be!
Çok güzel be, çok güzel.
Harikasın aşkım.
Şans işte hissettim.
Bravo.
Çok akıllısın oğlum.
Sen var ya ailemizin zeka küpüsün, zeka küpü.
Ben bu kafayı öperim abi.
Yani dur bir dakika, konsantrasyon bu. Oradan kafa öpmek ne yani ya?
Tamam abi, içimden geldi, pardon.
Konsantrasyonumuz.
Üf, var ya şimdi altı bini kosa otuz altı katı.
iki yüz on altı bin.
Dolar kaç para oldu lan?
Pahalıydı en son.
iki sıfır beş.
Hesaplayamadım ama pahalı.
Yuh diyorum.
Bahisler açılıyor.
Ee, kaç gelecek? Kaç gelecek?
Abi yirmi üç gelecek abi. Abi benim uğurlu rakamım ya.
Ya adam bilimsel demedi mi Kandemir abi ama Yarenim dükkanda?
Bir dakika abi. on sekiz. Bir dakika on, değil abi on sekiz. yirmi beş abi.
yirmi beş, yirmi beş.
Bu gece benim gecem Meltemciğim.
İnanılmaz. Üst üste iki rakam.
iki yüz on altı bin oldu.
O zaman ben de bir rakam oynayayım. Uğurlu sayın ne şekerim?
Uğurlu sayım on.
Hmm.
Ya ne yaptın?
Kahretsin.
Bir dakika abi, bir dakika eyvah. Sinyal gitti abi.
Ne yapacağız abi?
Niye gitti? Niye gitti? Sinyal niye gitti?
Nasıl düşürdün telefonu? Gitti
Abi Derya telefon düşürmüş ya.
Nasıl bir şey böyle? Kakülü nasıl böyle bir şey yapabilir ya?
B planına geçeceğiz.
Nedir abi B planı?
Bu onlardaki telefonun aynısı, sıra sizde. Hadi abi bu son şansımız ne olur hadi.
Ee, Yaren ben bagajdan kostümler alıyorum. Hemen makyaj malzemeleri çıkar. Beş dakikamız var. Hızlı hızlı hızlı.
Derya ne yaptın sen?
Ne yapayım? Elimden kaydı. Hem sen gitsene onun yanına.
Gerizekalılar. Sistemin içine ettiğini şimdi yiyeceğiz.
Abi iki yüz on altı yapar alıp gidelim.
Olmaz. Böyle bir masada iki el oynayıp kalkılmaz. Raconu ters. Bari renk oynayalım, en azından şansımız yüzde elli.
Abi çok özür dilerim ya. Hep benim yüzümden.
Bu gece masanın meleği Derya galiba. Kaç gelir?
Aa, bu sefer renk oynamaya karar verdim. Bakalım. Kırmızı. <laughs> Siyah geldi.
Yirmi binle geldik, beş bin kaldı. Ne yapıyorsun be Bahadır?
Allah kahretsin, her şeyi berbat ettim.
Sıfatlar çökmüş.
Şu elin bitmesini bekleyelim. Ondan sonra masaya dahil olalım. Bir el oynayalım. Telefonu verelim, uzayalım.
Hı hı. Karlos, Malatyalı geldi.
Ana kutup ayısı.
Kandemir abi, Karloslar oralarda mı? Görüyor musun onları?
Ortalıkta yoklar. Bahadır lan ne yaptınız? Ne oluyor oğlum?
Abicim on beş kişi mi yaşıyor bu şehirde? Nasıl gelip hepsi bizi buluyor bunların ya?
Ne oldu ya?
Abi Malatyalı ya. Malatyalı demiş ki kızım geleceğim seni bulacağım. Hakikaten de geldi buldu. Allah kahretsin.
Abi biz bittik ya. Kandemir abi de bizim bütün paramızı kaybetti ya.
Ne?
Yaren şu telefonu versen Karlos'a. Karlos git Derya'yı bul abi ne olur.
Evet, bir şekilde Malatyalı'ya yakalanmadan, çaktırmadan vermem lazım. Hadi yavrum.
Yok abi ya.
Ne yok yavrum?
Ne yok?
Telefon yok ya.
Telefon mu yok?
Ha yok.
Niye?
Düşürdüm galiba.
Düşürdün. Telefonu düşürdün.
İşte yok yani.
Tebrik ederim Yaren. Hadi kahküllü amatör, sen nasıl böyle bir hata yaparsın ya? Of! Ya pardon ama profil fotosu çektirsen bütün gün like'ıma bakacağım diye elinden düşürmezsin o telefonu yani. Düşürmezsin Yaren, düşürmezsin.
Abi şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim lan. Bittik biz. Bu sefer bize kaçtı işte.
Allah kahretsin ya. Nasıl yaparım böyle bir hata? Dalgınlığıma geldi işte.
Ee Kandemir'cim bu işler böyle. Şans meleği bir anlık değil, tüm gece yanında olmalı kumarbazın.
Bahisler açılıyor.
Allah Allah ya. Bunun da kadın madın demeyeceğim, ağzına çakacağım şimdi.
Neyse ya, koyalım bir tanesini, gelirse gelir. En iyisi İstanbul'a koyalım lan, ha?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak vallahi hissediyorum. Bu sefer gelecek.
Sağ, sağ, sağ.
Abi ne oluyor ya? Niye gülüyorsunuz?
Gençler bütün aksiliklere rağmen yirmi beş bin dolar kar.
Nasıl ya? Abi nasıl oldu bu?
İstanbul'un şansına.
Abi bu sevincinizi kursağınızda bırakmak istemem de Yaren telefonu içeride unutmuş. Telefonun içinde de bizim her şeyimiz var. Mesela her şeyimiz.
E niye gidip almadınız?
Abi Kando abi Malatyalı içeride abi. Biz de Karlos'la kaçmak durumunda kaldık.
Bir de üçümüzü de tanıyor ya. O yüzden gidemedik.
İyi, ben alırım.
E ben gidip...
E hadi ikiniz gidin alın.
Tamam. Yaren şunları
Ver anam ver, ver.
Hadi ver, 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 ver. <laughs> Ulan o kadar sistem kurduk, balına kazandık lan.
Ama abi hiçbir bilimsel hesapta işin içine Malatyalı veya sakarlık gibi şeyler katılmaz yani.
Hadi Derya, acemi bunlara ne demeli bunlara?
Kando abi lütfen, benim ilk defa böyle bir mevzum oluyor.
Ben de ona kızdım abi. Derya dedim, amatör dedim, ona şey dedim ama ilk kez hiç daha önce Yaren'den gördüm mü yanlış bir şey?
Cebim küçük.
Yalnız abi şaka maka ona rağmen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?